Yoksa duymadın mı kanalının
Arkadaşlar. Chatto.
muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz.
Oğlum ben niye öneri alıyorum ki chatten ya? Ben niye öneri alıyorum ya? Ben de buna hiç yani hiç hayatımda yapmadığım bir şey ya. Ben ne bir öneri alıyorum sürekli. Content önerisi, content önerisi ya. Ne bu ya?
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz.
Allah Allah. Susar mısın? Terk edilmiş kasalarda bulunan en inanılmaz 8 şey.
Bir kasanın şifresini unutmak kabul edilebilir ama kasanın kendisini unutmak ayrı bir seviye. Ve bu terk edilmiş kasaların içinden çıkanlara ise inanamayacaksınız.
Evet.
Hazırsanız kasaları açmaya başlıyoruz.
Merak ettim şu an. Allah kahretsin. Gerçekten merak ettim.
8 numara Yeni ev. Evlerini yenilerken zengin olan bir çift ile başlıyoruz. 2015 yılında Arizona eyaletinde Amerikalı bir çift yeni bir ev satın aldı. Evin içini temizlerken tuvalet dolabında üzerinde sayılar olan bir kağıt buldular.
Ne
Ama bunu atmak yerine kenara koydular. Günler sonra mutfağı yenilerken yere gömülü bir kasa keşfettiler. Atmadıkları o kağıdı kullanma zamanı gelmişti.
Ne çıkmış ki?
Kasanın içinden tam 51.000 dolar çıktı ve bunun yanında 1960 yılından bir de viski vardı. Kasayı bulanlar hemen kutlama yapsın diye konulmuş sanki.
Oğlum bu inanılmaz bir şey değil ki ya amına koyayım. Para çıkmış kasadan sadece.
7 numara Saklı fotoğraf. Bu kez Amerika'da yerel bir gazetenin ofisine gidiyoruz.
Kasa...
Glenwood Post adlı gazetenin ofisinde bulunan bu kasa
Dur bakalım bekle.
Ahmet Nay diyor ki sınıfta sineğe yumruk atıyorum diye şizofren mi oluyorum kanmaş?
uzun zamandır burada bulunuyordu. Gazete çalışanları artık şifresi unutulan bu kasayı masa olarak kullanıyorlardı.
Evet. <laughs>
Bir gün ofise giren çilingirin dikkatini çekince ofistekilere bu kasayı bedavaya açmayı teklif etti ve hep beraber açtılar. İçinden bazı dokümanlar, biraz para ve en önemlisi Ted Bundy adındaki ünlü Amerikalı suçlunun fotoğrafları çıktı. Adına belgeseller çekilen çok meşhur bir suçlu olduğu için bu fotoğraflar çok da değerliydi. 50 yıl sonra ortaya çıkan bu fotoğraflar gazeteyi zengin etti. 6 numara Adanalı kasa.
Ne?
Şimdi de ülkemizden unutulan bir kasa haberi var. Adana'da bir iş anında bulunan büro sahibinin iflas etmesi yüzünden 15 yıldır boş şekilde duruyordu.
Adanalı kasanı ama.
Camlar da açık kaldığından içerisi kuşların yuvası olmuştu. Büronun yeni sahibi temizlik için
Ne oluyor oğlum? Kaga teşekkür ederim. Milorio teşekkür ederim. Kaga Milorio. Cömert Naturu. Çok çok sağ ol.
içeri girdiğinde kapalı bir kasayla karşılaştı.
Ledole.
Çilingirin açtığı bu kasadan ne çıktı dersiniz?
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Tam 5 adet tabanca. Adana'da terk edilmiş bir kasadan da bu beklenirdi zaten.
Ya abi.
Amerikalı bir aile eskiden market olarak kullanılmış bir dükkanı satın aldı.
Yok mu da normal bu zaten kasa yani.
İçerisini temizlemek için ailece çalışıyorlardı. Bu esnada ofiste kilitli bir kasa fark ettiler.
Dur bakalım. Dur bakalım. Ne diyorsun? Teşekkür ederim. Ne diyorsun?
Kasayı açmak için çilingir çağırmak
Ne oldu oğlum bugün herkes bir gift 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 ya. Vallahi çok sağ ol. Kesenize bereket. Çok teşekkür ederim.
yerine kendileri açmaya çalıştı ve saatlerce uğraştılar.
Kaan abiş bir bakar mısın bu videoya?
En sonunda kasanın bir kısmı açıldı ve içinden bir sürü cüzdan çıktı.
Bundan ne çıkacak? <laughs> Ne çıkacak?
Hem de cüzdanlar parayla doluydu. Bayağı bir sevindiler ama sonra anladılar ki bu cüzdanlar eskiden markette unutulan cüzdanlardı. Bu yüzden cüzdanların sahiplerine ulaştılar ve
Ya bu nasıl inanılmaz bir şey ya. Bu nesi inanılmaz ya. Kasadaki Einstein ya.
kasadaki Einstein. Einstein 1955
Einstein'ın dalağı çıkmazsa benim bütün heyecanım bitiyor bu video artık.
yılında hayatını kaybetti. Ama daha kaybedecek şeyleri varmış ki otopsisini yapan Doktor Thomas Harvey Einstein'ın beynini ve gözlerini çaldı.
Lütfen. Ya okey.
Çaldığı beyni pek çok parçaya ayırıp incelenmesi için dünyanın farklı noktalarına gönderdi.
Tamam.
Ama gözlerini tam 40 yıl boyunca kendi için sakladı. Daha sonra bu gözleri Einstein'ın özel doktoru Doktor Harry Abrams'a hediye etti. O da o gözleri
Einstein'ın götü çıksın mı? Kasadan Einstein'ın götü çıkarsa gerçekten.
alıp New York'ta bir bankanın kasasına koydu ve kendisi 2009 yılında hayatını kaybetti.
Evet.
O günden beri gözlerin yeri bilinmiyor ve büyük ihtimalle
Yes. Ne oldu oğlum ya? Yavuz teşekkür ederim. Sana da çok çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
bir kasanın içinde öylece bekliyorlar.
Ettim sağ olun. Teşekkür ederim.
Acaba o kasayı açan kişi bu gözlerle karşılaşınca ne düşünecek? 3 numara Nehirden kasa.
Ne çıkmış?
Sebebi plastikten yapılmış olması. Yaklaşık 40.000 TL
Ya siktir git ya. Gizli kasa.
bir altın para çıkıyor.
Siktir git ya.
Değeri ise 200 dolar.
Ya git başımdan ya. Bu ne? Bebek mi çıkıyor?
Sizce bu kasalardan çıkan en ilginç şey hangisi? Neyse ki hikayede bebek kasada unutulmuyor.
Hiçbiri değildi ilginç.
Biri kardeşini komiklik olsun diye kasaya koyup kapağını
Geç abi. Geç. Geç.
Geç. Kasadan para çıktı diye şaşırmamız nasıl mümkün ya? Kasadan para çıktı ya nasıl şaşıralım chat ya? Kasadan ne çıkar ki zaten başka? Kasadan para çıkar zaten. Haksız mıyım? Yani.